Bu çocuk, Jimmy adını verdiği ağaç evinde yaşıyor. Adını taşıyan tabelayı koparıp aşağıya iniyor çünkü bu yerden ayrılacaklar. Üzgün, başını ağacın altına koyup arabaya biniyor ve geriye, ağaç evine bakarak üzgün bir şekilde el sallıyor. Ağaç ev, çocuğun şapkasını alıp içeri koyuyor ve sahibini bulmak için yürümeye başlıyor. Çocuk, şehirde üzgün bir şekilde yürürken güzel bir kaydırak görüyor ve ona isim tabelasını vermeye karar veriyor. Ağaç ev, görevine üzgün bir şekilde devam ediyor ama birden şehri görünce mutlu oluyor. Şehri ve evleri farklı bir şekilde yapılmış görünce çok etkileniyor. Çocuk, fotoğrafını tutarak ağaç evini özlüyor. Ağaç ev, zorlansa da arabayı görüp hızla çocuğun şapkasını alıp ona doğru mutlu bir şekilde koşuyor. Fakat sahibinin ismini kaydırakla verdiğini görünce şok oluyor. Ağaç ev, üzgün bir şekilde çocuğun şapkasını geri verip ayrılıyor. Dışarı çıkıyor ve kaydırağın önünde şapkasını gördüğünde onu alıp ağaç evin izini takip ediyor. Ağaç ev parka yakın bir yere yürüyüp burada kalmaya karar veriyor. Çocuk ona doğru koşuyor ve ağacının artık yanına geldiğini görünce çok şaşırıyor ve mutlulukla sarılıyor. Çocukları sevenler videoyu beğenip abone olsun.